Burada.
Mehmet Savaş, biz neredeyiz?
Kelaynakları görmeye.
Kelaynakları görmek için nereye geldik? Şanlıurfa Birecik'e mi? Hı?
Gölpınar'a.
Gölpınar değil anneciğim, Birecik'teyiz şu an.
Bilecik'e geldim.
Evet, hadi gel bakalım, öbür tarafa da bakalım. Geç bakalım şu karşıya.
Ben takip et.
Gidiyorum.
Kanalıma unutmayın, unutmayın.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Bu ne?
Geldik.
Çizgili sırtlan.
Evet.
Bu ne? Göl.
Çöl varanı.
Bu ne? Ceylan, yılan kuşu.
Hayır ama buradakini söylemedim. Burada ne vardı? Fırat kaplumbağası değil mi? Endemik bir tür.
Fırat kaplumbağası.
Evet. Bak burada da çizgili İshak kuşunun bir fotoğrafı var. Sadece Birecik'te yaşıyor, biliyor musun?
Birecik'te
Evet.
Şu adam kelaynakları ısırıyor.
Kelaynak bilmem. Hayır, orada yavru yapıyorlar. Yuvalarının bir fotoğrafı. Bir resmi.
Şu kelaynakta ne yazıyor?
Gördün mü? Orada da diyor ki tarımsal ilaçlar ve kaçak avlanma sonucu nesilleri hızla tükenmeye başlamıştır kelaynakların diyor anneciğim.
Kelaynakların tükenmeye mi başlamış?
Kelaynaklar avlanmıyor. Evet anneciğim. Sadece Türkiye'de üretimi yapılan tek istasyondayız şu an. Birecik'teyiz.
Birecik'te şu sırtlanı ceylan ne yapıyor şu anda?
O ceylan bizim Kızılkuyu'daki ceylanlarımızın bir şeyi, kopyası.
Kopya heykeli.
Evet.
Sırtlan, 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 sırtlan.
Hı.
Bu ne kelaynak, bu ne kelaynak, bu ne kelaynak.
Evet.
Ana kartalın niye heykeli yok?
Kartallar Gölpınar'da, burası şimdi Birecik.
Niye yok?
Burada olmadıkları için.
Burada ne yazıyor?
Gel. Türler hakkında genel bilgiler yazıyor burada da.
Hayır oku.
Kelaynak, çizgili sırtlan, kursaklı ceylan, çöl varanı, Fırat kaplumbağasının kısa kısa bilgileri yazıyor anneciğim burada da.
Aa, bu noktalar ne işe yarıyor?
Orada nasıl noktalar? Sence ne işe yarıyordu o noktalar? Hatırlıyor musun? Evet.
Göremezlerin görsün diye.
Evet, göremeyen arkadaşlarımız o harflerle okusun diye. Tamam mı?
Ama biz görüyoruz.
Evet.
Ne için koyuyorlar ya?
Herkes kolaylıkla
Bu ne? Bu ne? Kelaynak saldırıyor.
Hay saldırmıyor. Çok güzel bir fotoğrafını çıkartıp koymuşlar oraya, değil mi?
Keşke burada ne var?
Orada da tanıtım vardı ama şu an fişi takılı olmadığı için ya da açık olmadığı için çalışmıyor şu an. Elleme. Gel.
Saatim yok.
Hadi gel bakalım.
Çizgili sırtlar çok lezzetli. Sütleri saklayın.
Evet, şimdi dışarı çıkıp tekrar kelaynakların uçtuğunu görelim mi?
Evet.
Hadi bakalım.